Tekne yok, kanoyla balık avlanır mı diyorsanız bu video tam size göre. Burada kanonun altına motor takıyoruz. İnanılmaz bir deneyim olacak. Hadi bakalım, kanoyu suya indirdik. Bindik, gidiyoruz. Motorun dümeni yok. Kürekle yön veriyoruz. Bir sağa bir sola savrulup durduk. Neyse ki kısa sürede işi çözdük. Antalya'nın eşsiz silüetinde, gün doğumunun büyüleyici manzarası eşliğinde falezlerden derinlere doğru tam gaz yol alıyoruz. Ve yorumlara yazdığınız rastgele dileklerinizle balık avımıza başlıyoruz. Daha fazla macera için abone ol.
Hadi sıra bende. Hadi bakalım. Ayt yavrum.
O yavrum benim be.
Ayt.
<laughs> Çek oğlum çek.
<laughs> Bak nasıl oynuyor. Bak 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 bak.
<laughs> Ulan ne yedirdin, kaçırdın herhalde şov yapacağım derken balığı.
Gitti gitti ya.
<laughs>
Hava çok iyi.
Hı?
Hava çok iyi. White. Oo. Çok iyi lan. Kardeşim biz alamadık daha. Ne yapıyorsun anasını satayım ya? Anlaştın mı?
<laughs> Altın kaplamayı.
<laughs> Vay vay vay. Ya Allah. Ay yavrum ay. Oh be sonunda.
Hep de aynı balığı tutuyoruz arkadaş. Başka balık yok mu koca merada ya?
Hadi bakalım devam. Kanki kanoyu çeviriyor kanoyu. Hadi bakalım.
Geliyor.
Ay yavrum.
Gene aynı be ulan ya.
<laughs> Oğlum sıkıldık artık ya, başka bir şey yok mu?
Adamların sülalesini kuruttuk. Gene mi aynısın lan? Sizin.
Ulan ulan heyecan yaratma.
Hadi kestiniz be.
Vallahi güneş de arkamıza aldık, keyifli şu an. Ah!
Aha.
İki tane. Vay yavrum vay.
Gene kurbağa gibi ötmeye başladım.
Keyfimiz yerinde ama balık gelse on numara olacak. Gerçi bak geldi. Aldım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok mu? Bir tane var. Bir tane var. Oo, hepsini yemişler ya. Oo bak bak.
Bak çek çek.
Oha. Lan şaka bak.
<laughs> Asıl Neco.
Hadi lan. Ulan Orkinos olsun be.
Çevir çevir çevir.
Kaçtı mı lan yoksa?
Hayır hayır.
Anam.
Kaçırmak yok. Çek Neco çek.
Hadi lan. Hadi lan.
Vay.
<laughs>
Helal. Ne yatırdı be oltayı be.
Bu sefer üçlü üçlü.
Kıracak. Aha geldi. Baba baba.
Dur dur sen bırak.
<laughs> Çek.
<laughs> Bekle biraz daha. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Aa kral.
Oo, bayağı iyi lan.
Aynen.
Bayağı iyi.
Benim oltaya bak, benim oltaya bak.
Gerçi buna bak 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 bak. Bak kuzu orada bekliyor aslında. Çek beni diyor, çek beni.
Hemen sıkmıyor lan.
Balon yok dedik yok dedik geldi anasını satayım hemen. Öldürme öldürme.
Öldürmüş.
Öldürme. Barbunları çekmeye başladı Ferhat. Geliyor. Geliyor.
<laughs>
Ulan bıraktı mı lan?
Nece yeme bizi ya.
Oh, oğlum bu ne ağır lan? Lan avrat.
Ne tuttun lan, double tuttun. Helal Leco.
Ay yavrum vay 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 vay.
Oo mercan kes. Şunun güzelliğine bak, getir.
Vay vay vay. Çok iyi lan.
Oh.
Oğuz kim? Al içeri.
Oha.
Al içeri al al al.
Oha. Bu ne lan? Mercan mı yine?
Aynen.
Oba.
Elini bir koysana, eline büyüklüğü görünsün.
Şuna bak abi. Vay vay vay. <laughs> Kuyruğa bakar mısın kanka?
Evet çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. Devam.
Devam.
Geliyor. Ulan bu kadar zorlama. Koparacaksın lan.
Oha çek mercan.
Geldi yine. Hop. Ulan ne yemiş be. Hadi fena bir şey geliyor gibi. Ayt. Mercan mı?
Aynen.
Çok iyi. Kanka bu sefer de mercan tutmaya başladık.
Harbiden mercan tutalım ya mercan.
<laughs> Farklı bir şey yok mu ya diye. Hadi bakalım.
Allah yine bastı.
Oba. Hadi bakalım geliyor.
Of hala duruyor.
Hoppa. Güzel. Kıracak kıracak.
<laughs> Çek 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 çevir.
Hop.
Lan ne yapıyorsun manyak? <laughs> Uçuracağım bizi.
Kırıyor kırıyor kırıyor. Hadi lan.
Çevir lan.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Zorladı amına koy. Hadi lan. Ulan.
Ne çekiyor oğlum, çok merak ettim.
Ulan.
O ne lan?
Bu ne lan? Oo lokum.
Oha, lokum ya lokum da lokum lokum değil, otuz santimetrelik cetvel gibi.
Lokum. <laughs> Ulan dedik. <laughs> Kanka çok iyi çıktı lan.
Oha.
Az önce lokum dedim bak anında geldi anında. Hem de abi yirmi beş santim var bak ben sana diyeyim.
Lokum ya, lokumun da lokumu geldi. Hayır.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Neyse bir şey diyecektim de <laughs> demeyeyim ya.
<laughs> Çok iyi lan. Hadi Fero, hadi Fero.
Boş gibi ya.
Hadi. Kıpraşma, kıpraşma. Oba. Çok iyi.
Bıktım çiftten çık.
Hoppa.
Oy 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 oy.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Çok iyi be.
Helal. Gene Necati çekiyor.
Bak, bak.
Gene Necati çekiyor ve ben kalama sesi dinliyorum burada.
Bak. <laughs> Kıracak, kıracak bak.
O da aynı yemi takıyor, ben de aynı yemi takıyorum. Namaz da kılmıyor şerefsiz. <laughs>
Aynı tohumu ekiyoruz.
Aynen aynı su.
Aynı toprak.
Aynı suyu veriyor.
Ama gelene bak gelene.
Gelene bak, gelene. Oo!
Oo! <laughs>
<laughs> Oğlum o ne lan?
Oğlum bu ne lan? Çok iyi.
Çok iyi.
Of.
Net bir karıştan büyük yani. iki yüz elli gram ele bakın.
Of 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 fena.
Çok iyi.
Fena. Devam.
Bizim olta da burada tık demiyor bak ya.
Ben sana dedim kardeşim, az ama öz tutarım.
Bak, bu da bu da cabası bak.
Bitti.
Bir de bunu oraya onu umursamıyor bile yani.
<laughs> Değil mi lan? Aa, bu da varmış.
Aynen. O da varmış ha. Aynen. Bir
Oo, lokum. Bir lokum.
Oğlum bu tekne niye gidiyor?
İşte sahil güvenlik geçti ya.
Aa.
O yüzden olabilir. Fena dalga geldi. Hop. Oo! beş kilo var mı lan bu?
Bak efsane.
Bak şunlara bak ya. Fena. Nasıl çalıştırıyorsun kanka, bir göstersene. Kumandayla ha?
Hı, gaz veriyorum.
Saat gibi. Adam kanoya motor takmış ya. Sesi duyuyor musunuz gençler? Aşağıda hemen. Kürekle sadece yön veriyor. Altta hemen motor çalışıyor. Onun hızıyla gidiyoruz. Bayağı hızlı. Antalya'da epey yapılmaya başladı artık. Kano, sup dedikleri iyice arttı. Hemen burası zamanında Zeki Müren'in girdiği su, deniz. Hemen aşağıya doğru iniyormuş merdivenlerden. Yukarıda otel varmış. Merdivenlerden inip buradan serinliyormuş. O ses lan nerede lan?
Onun sol tarafı.
Oo evet.
Uçtu.
Uçurturuz kardeşim.
Yaşa.
<laughs> Uçur bakalım hadi.
Ben de seni uçurayım mı?
Hadi. Haydi. Başladık gaza. Bak bak bak. Beni en çok mutlu eden dalgalarda köpürmesi. İşte güzel Antalya'mız. Her türlü aktivite var. Doğasından tarihine kadar her türlü aktiviteyi yapabiliyorsunuz. Motorla gitmesi güzelmiş. Kardeşim teşekkür ederim bugün için. Çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Çok keyifliydi.
<laughs>
Bayağı iki kilo yakın var, balık var mı şu an?
Fazla belki.
Belki de fazla hakikaten.
Hadi bakalım, tahminleri yorumlara bekliyorum. Acaba kimler bilecek?
Hadi sizlere rast gelsin. Görüşürüz.
Doğayı seviyorsan abone ol.